Efendim merhabalar. Dört Mektep adına Muharrem Ali. Kısmetse bu akşam Sezgisel Akıl Platformu Sayın Ali İhsan Çiftçi ve dostlarının devam ettirdikleri Kur'an okumaları nüzül sırasına, inme sırasına göre onun yeni bir programında Twitter'da buluşacağız. Yarın yetişirse Zoom üzerinden ve YouTube'dan, olmadı Google Meeting'den ve yine Twitter'dan, belki Facebook'tan da buluşacağız. Bir ön tanışma olacak ama haftaya çarşamba ilk ciddi sunumlar başlıyor. 4 saha, hep duyurduğumuz gibi akıl ve emek, gönül ve töre ayırarak akıl meselesini Sayın Ortak Akıl Platformu kurucusu Fehmi Kaynar, gönül meselesini Atilla Murathan Hocam, profesör, artı emek meselesini Ayçin Kantoğlu hanımefendi ve töreyi de ben anlatacağım. Görüşmek üzere ve Etkin Düşünce Akademisi Ahmet Kıymaz da bizimle olacaklar. Hürmetle.